Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Emir yok ama ben varım. Bugün Minecraft'ta sizinle birlikte bir gaz fabrikası yapacağız. Bu kadar gaz. Mutlu gaz fabrikası. Yani bir yapmaya çalışıyorum kendi şeylerimle. Hocam. Şimdi bize ilk önce bir kurumuş gaz lazım. Alalım bir steak. Su alalım bir tane daha. Sonra cam alalım. Ay su cam yaz. Cam. Renkli camdan mı alsak? Renkli cam alalım bir tane. Tamamdır. Bakın diye ben ne yaptım. <laughs> Ay yumurtlamış. Koy. Tamam çıkmadı. Çıkana kadar bakacağım. Bakın çıkarsa abone olun. Abone olmayın çıkarsa. Aa çıktı. Çıkarsa dedim ama. Ya pardon arkadaşlar, lütfen ya abone olun ya. Bakın bu da şeyden kalma. Ama eriyor bu karlar şu an. Şöyle yukarı çıkalım. Fabrikayı ne yapsam nereye yapsam. Arkadaşlar fabrikayı böyle birazcık uzak yapacağım. Çünkü görünmesin çok. Emin tarafından. Emir de görsün ki ya da görsün biraz. Ve bu ne desin. Ben ona gaz fabrikası derim. Büyük yapmamız lazım biraz. Çünkü çok şey. Belki yarın da devam edebiliriz bunu yapmayı Emir'le. Emir'le beraber bu gaz fabrikasını yapmaya devam edebiliriz, bilmiyorum. Şimdi yetiştirebilirsek. Çünkü daha saat kaç olmuş? Bakın saat 11.30 olmuş. Ben hala kahvaltı yapmadım. Evet, ben hala bir kahvaltı yapamadım. Şöyle birazcık yükseğe çıkalım. Bu kadar yeterli mi? Hadi bir blok daha çıkak. Okey. Şöyle. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi sıra burayı. Ben buraları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bitirdim. Geldim. <coughs> Burası kalmış, tam da yağmur yağdı ya.
Tamam. Bu yere baksanız aslında yer çimen ama yani buraya da mı cam yapsak? Buraya da cam yapalım. Yağmur bir durdur kardeşim ya. Hoppala. Tamamdır. Hayır ya, çok karanlık oldu. Gölgeli de. Gölgeli cam yapmasa mıydık? Şimdi meşale koyalım. Olacak mı? Meşale. Tamam oluyor. Oluyor oluyor. Çok gölgeli ya. Ne kadar şey. Ama bunu bile görmedim ben. Envanterimde bile görmedim bunu. Neyse artık yaptık yaptık. Of, gaz fabrikasını nasıl yapacağım çok da bilmiyorum. Şimdi buraları kırıyoruz. Ben buraları niye koyduysam neyse. Sonradan aklıma geldi. Biraz küçük bir yerin altına gideceğiz ama. Şimdi çık çık su koyalım hemen. Su su su. Evet, Allah. Allah. Allah, ne oldu? Ben diyorum ki envanterimde hiçbir şey yok. Varmış. Şu yerleri de birazcık aydınlatsak ya. O kadar çok gölgeli ki gölgeli ki. O yüzden gölgeli cam koymuş. Renkli mi? Renkli cam. Ne renkli cam lan bunun ismi? Ha. Vallahi hiçbir bilgim yok ya. <laughs> Neyse. Buraya gazlarımızı böyle koyuyoruz. Hop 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 hop. Buraya hop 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 hop. Sonra bunlar buradan çıkmasın diye burayı bir kapatacağız.
Şöyle kapatalım. Bunlar burada tsunami. <laughs> Ne ay tsunami mi? <laughs> Tsunami dedim şimdi yanlışlıkla. Birazcık hastayım ya. Bu kadar yeterli mi, ne dersiniz? Bir çıkalım yine. Çünkü bunlar bayağı fazla yani. Neyse bu hoş bir koy. Arkadaşlar Bücür var ya, Bücür. Bücür filmini izleyin bakın, çok birazcık duygusal ama küçücük bir duygusal ya. Küçücük. Ama çok birazcık da aksiyon ve çok macera filmi. Güzel bir film. Ta 1'e kadar izledim akşam. Dün mü? Dün yok lan. 2 gün önce ki yani bugün kaç Ağustos? Ağustos. Ha, Onur Bilge. Onur Bilge aboneyim de kusura bakmayın. Yine orası. Şimdi ve oğlum neye bakacaktım lan ben? Benim B12 birazcık düşük bu arada. Şimdi bu da neyse, ona bakmamıza gerek yok. Baksana. Aa dur. Ben buraya koymamışım. Koymuştu. Nereye gitti lan bu? Ya yuh, tamam yeter. Ay simetri yok. Neyse ya. Of. Vallahi. Çıkı pa pa çıkı çıkı pa pa. Ya susun. Ben şunları susayım ya. Ses geliyor sonra var ya. Geldim. Özür dileyim anne sesi geldiği için. <laughs> Git ya.
Buradan kaçalım. Kaçmaz ya bence. Kaç. Hadi bakayım, siz burada güzel güzel takılıyor. Takılın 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 takılın. Buradan da izleyeceğimiz camlar böyle. Cam cam inci cam. Lan. Ha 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 ha. Hı. Ha, la. Tamam, koyduk. Tamam, şimdi izleyebiliriz. Yani küçücük yerden geçemesinler değil mi ya? Ya neyse ya neyse neyse. Cam. Koymayalım cam. Küçük bir yer açalım. Küçük. Heh, bu kadar iyi. Bir, I, U, A, I, A, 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 O. A, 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 O, I, I, A. I, Hamsi. Şimdi simetriyle kapı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Hı. Burası tam şey simetrik. Buraya bir merdiven yakışır. Mesela şu merdiven güzel görünüyor. Yani iyi, güzel. Bir tane de bu kapıdan. Yok lan, birazcık şu kapılardan koyak. Böyle bir fabrikaymış. Yani çok da şey olmadı ama neyse hadi. Neyse şey koyalım. Normal bir kapı koyalım. Çift. Bu kadar. Yok ya, bu çok kötü. En iyisi bu. Bir şey söyleyeyim. En iyisi. Bence de yakıştı da güzel oldu. O zaman bekleyin. Hemen şunu ayarlayıp videomuzu bitirelim. Nerede o? Tamamdır. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla böyle yani tek başıma videolar çekmemi istiyorum. Minecraft, Brawl Stars ve hatta başka oyunlar çekmemi istiyorsanız abone olmayı atın. O zaman ne diyeceğim biliyorsunuz. Cerenimo!